Bir bayan akşam Ramazan ayında akşam niyetini getirirse, gündüz orucu bozarsa, affedersiniz, özür dileyerek de söylüyorum. Bir bayan karı koca ilişkisinden dolayı gündüz Ramazan ayında orucunu bozarsa 61 gün tutacak. Ama kefareti de verecek mi, vermeyecek mi? Orucu tutsa yeterli olur mu hocam?
Evet, Ramazan
Sene üstüne geçmeden tutarsa kefareti gene öder mi, ödemez mi? Onu sormak istiyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
ayında kasten bozulan orucun 61 gün tutulacağı söylenir. Ayrıca kefaret de ödenir mi?
Efendim, Hanefi mezhebine göre başladığı orucu kasten bozan kişiye kefaret gerekir. Kefaret de hanımefendinin dediği gibi 61 gündür.
Onu kastetti fidyesini de ödeyecek miyiz? Kefaretten herhalde benim anladığım o.
O bir yılı geçtikten sonra öyle zannederim Şafii mezhebine göre soruyor. Şafii mezhebindeki bu bilgiyi biliyor hanımefendi. Yani şimdi Hanefi mezhebine göre durum böyledir.
61 gün.
Şafii'ye göre de öyledir. O bir yıl içerisinde bu Ramazan'dan bir gün kasten bozduğu orucun özür dilemesi 2 ay oruç tutmaktır.
Evet. Bunun özrü 2 ay oruç tutmaktır.
Evet efendim.
Şimdi buna benzer oruçla ilgili başka sorular vardı Instagram'dan. Onu bulmaya çalışıyorum hocam da. Bir izleyicimizin hatırladığım kadarıyla sorusu şöyleydi. Şimdi onu bulmam mümkün değil. Çok mesaj var. Diyor ki ben gençliğimde, çocukluğu geçtikten sonraki dönemde zaman zaman oruçlarımı yedim. Sayısını da hatırlamıyorum. Yani 3 de olabilir, 5 de olabilir, 6 da olabilir. Açtım, Ramazan ayında tuttuğum oruçları bozdum. Bunların sayısını hatırlamıyorum. Bu hatırlamadığım ve bozduğum oruçların telafisi nasıl olur, özrü nasıl olur diye soruyor.
Her biri için ayrı kefaret tutacak değil.
Yani diyelim 6 tane bozduysa 6 çarpı 61 mi?
Diyelim 66 tutacak.
Ha, değil.
60.
6 çarpı 61 değil yani.
6, 60 artı 6. 60 artı 6. Yani 66 gün tutacak.
Tamam. Yani 7 gün olsaydı 60 artı 7 olacaktı.
7 olacaktı, evet.
8 gün bozmuş olsaydı 60 artı 8 olacak.
8 olacaktı, evet.
68 olacak. Yani her bir için 61, 61, 61 değil.
Değil, evet.
Peki bunu öğrenmiş olduk. Teşekkür ediyoruz. Sıradaki WhatsApp videomuz.
Ama bir de zannederim, bir de şey mi var Muhsin Bey, sorular, bir de şu mu var?
Evet buyurun.
Yani Hiç niyetlenmese, hiç niyetlenmese ona ne gerekir?
Ramazan ayı için mi hocam? Ramazan'da.
Ramazan'da hiç niyetlenmedi ve oruç da tutmadı.
Evet.
Buna ne gerekir? Buna kaza gerekir. Gününe gün gerekir. Yahu öteki adam ikindiye kadar tuttu. İkinden sonra kasten başladı orucu bozdu.
60.
Ona 61 düşüyor. Bu hiç temelinden bozan, geceden niyetlenmeyen buna gününe gün düşüyor. Bunu böyle düşünmemek lazım. Bakın o kefaret dediğimiz özür dileme. Bu temelinden yıktı bu. Hiç niyetlenmedi. Hiç niyetlenmedi bu. Bu bir gün var ya, öteki o 61 günden ağırdır bu. Yani
O kaza tutacak olan bir gün daha ağırdır.
tabii daha ağırdır onu. Öteki o özür diliyor o. Bununki özür dileme de değil. Ramazan dışında bir yıl oruç tutsa Ramazan'da tutmadığı bir günlük oruca denk değildir. İmza Allah elçisi.